Arkadaşlar kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bir arızamız var. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Zincirden ses geliyor. FSI motor. Bayağı bozulmuş zincir. Hani bir duyun istedim. Nasıl bir ses? Hangi parçalar değişiyor? Nereler sökülüyor? Onu göstereceğim. Hadi gidelim. Çalıştır arabayı. Gaz ver bırak. Ver bırak. Ver bırak. Ver bırak. Arkadaşlar sesi duydunuz. Şimdi nelerin değişeceğini göstereyim size. Gelin. Arkadaşlar zincirimiz değişiyor gördüğünüz gibi. Bu örgü zincir. Ondan sonra üst dişli. Evet. Şöyle. Ondan sonra alt dişli. Gördüğünüz gibi böyle. Bunlar takım oluyor. Ondan sonra zincir gergisi. Sanayide bomba falan filan da diyorlar buna. Pim var yani. El bombası hesabı. Bunlar gördüğünüz gibi gergi paletleri. Biri bir tarafın, biri bir tarafın. Son olarak keçemiz. Bir de bu zincirimizin kapağının contası değişiyor. Hadi söküme geçiyor. Arkadaşlar zincirim niye bozuldu? Vay, niye ses yapıyor? Sebebi şekil A'da gördüğünüz gibi yağ simsiyah olmuş. Başka bir şey değil yani.
Arkadaşlar bunu şuradan birinci silindir üste getiriyoruz kompresör takarak. Bir de böyle aparatı var. Aparatta da şu noktalar böyle kilitlediğimiz zaman aşağı gelecek. Yani böyle olmayacak. Bakın böyle yukarı oluyor. Şöyle yukarı oluyor. Böyle aşağı oluyor. Gördünüz mü? Böyle olacak. Kilitleyeceğiz. Senteye getireceğiz. Zinciri sökeceğiz. Senteye getirmeden önce de araba zaten sentten kaçmış. Çekici de yoktu. Zincir çünkü çok sünmüş. Senteden atlamış. Şimdi getireceğiz, takacağız, ayarına vereceğiz. Arabanın çekişi de artacak. Arkadaşlar şöyle size demin setten kaçmış dedim. Kaçma olayını da göstereyim de. Şimdi oradaki delik gözükmüyor da şuradaki gözüküyor. Yani şu parmağımın ucunda bir delik var. Bir tane de şuradakini göstermek istiyorum. Bir tane de şurada var. Yani bunlar beraber bir yerde olması gerekiyor. Ama beraber bir yerde değiller. Arkadaşlar kapağımızı söktük. Yani çevresini söktüm. Siz hani önceden görün diye çıkartmadım. Şimdi çıkartıyorum. Kapağı çıkartacağız. Zincirimizi göreceğiz. Zincirde bayağı bir boşluk var. Bu kapak gördüğünüz gibi. Şimdi zincirdeki boşluğu da ben size göstereceğim. Şimdi çekişinden de şikayetçiydi bu araç sahibi. Gördüğünüz gibi şu boşluğu görüyor musunuz? Boşluk olduğu zaman iki eksantrik arasındaki bu mesafe nereden baksanız 1-1,5 diş. Zincir sünmüş, uzamış. Böyle 1-1,5 diş olduğu zaman iki eksantriğin arasında bu triger kayışı da olsa, zincir de olsa eksantrikler birbirine eşit olarak dönemiyor. Yani örneğin şimdi egzoz sibobuyla emme sibobu kapanma arası gecikiyor. Bundan dolayı da emme siboya açılma arası gecikiyor. Zamanı gecikiyor. Bundan dolayı gaz verdiğin zaman araba emme sibobu açılacak, içeriye yakıtı çekecek. Piston çekme Buradan çekmeye başlayacaksa, örnek veriyorum, tam buradan çekmeye başlayacaksa şuradan çekmeye başlıyor. Yani sibop geç açıldığı için böyle açılıp buraya geldi, sibop burada açılıyor. O boşluktan dolayı. Bu bir örnek tabi. O zaman ne oluyor? Yakıt hava karışımı içeriye geç alıyor. Haliyle az alıyor. Az aldığı zaman da performans düşüklüğü oluyor. Böyle boşluktan dolayı. Senteden kaçma olayı oluyor. Şimdi boşluk neden oluyor? Bu boşluk zincirlerde olmasının sebebi bir, metalin uzun süre çalışıp aşınması. İki, şu gergi paletlerinin aşınması. Gergi paletleri var ya orada, yenileri. Şu gergi paletlerinin aşınması şuradaki. Şu gergi paletini görüyor musunuz? Bu gergi paletinin aşınması. Şu gergi paletlerinin aşınması. Zincir devamlı burada döndüğü için bunun üstünde. Ondan dolayı uzuyor. Şimdi haliyle bir de zincir gergisi var. Atomu. O da yağ ile çalışıyor. Size videonun başında anlatmıştım ya. Şu atom bomba velhasıl kelam zincir gergisi. Bu zincir gergisi şuradan gelen yağın basıncıyla çalışıyor. Haliyle bu da onlar aşındıkça ileri çıkıyor. Aşındıkça ileri çıkıyor. Boşluğunu alıyor zinciri. O sınırdan sonra çıkamıyor ileriye. Haliyle aşıntılar devam ediyor. Aşıntılar devam ettiği için de zincir sünmeye devam ediyor. Sündükçe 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 hem ses yapıyor şırr şırr, videonun başında izlediğiniz gibi. Hem de ister istemez bir dişlik kaçıklık oluyor. Bir dişlik. Şimdi bak boşluğu alıyorum, göreceksiniz şimdi şöyle. Gördünüz mü? Bura böyle gergin olması gerekiyor arkadaşlar. Buradaki boşluğu alınca bu sefer burada şuradan gördüğünüz gibi bu sefer buradan boşluk yapıyor. Şimdi bu zinciri değiştireceğiz. Zaten senteye getirdik. Piston üstü noktada. Bunun için kompresör kullanıyoruz. Tam milimetrik olması gerekiyor. Kompresör saatini sıfıra getiriyoruz. Arkadan kilitlemelerini yapıyoruz. Şimdi yeni zinciri takacağız.
Araba bitti arkadaşlar. Yaklaş. Gaz ver. Gaz ver. Bir daha ver. Ver ver. Tamam. Tamam. İstop et. Bu tarz videoların devamı için beğen tuşuna basıyoruz.